İbradı'ya gidiyoruz. Çok derin e, kültürel bir aktivite, halı dokuma. E, Türk tarihi için, Antalya için çok önemli bir e, iş kolu diyelim. E, şimdi bunun için yapmış olduğumuz gelişim adımları ve destekleri hep birlikte haberin detaylarında inceliyoruz.
Biz İbradı'da birçok kursu açıyoruz bölgenin ihtiyaçlarına göre.
Yaklaşık üç yüz yıllık neredeyse unutulmaya yüz tutmuş geleneksel el sanatını devam ettirmek için başlatılan bir proje.
Geleneksel e, gılamıklı dokumamızı yapıyoruz burada.
Burada eskiden Ormana'da bütün evlerde bu dokuma şekli yapılırmış. Yöresel bir kültür çünkü.
Boş vakitlerimizde değerlendiriyoruz ve evimize de katkıda bulunuyoruz. Zorluğu var ama güzelliği de var. Severek yapıyoruz bu işi biz.
Bu unutulmaya yüz tutmuş gelenekleri devam ettirmek için hepimiz aslında gelmemiz lazım.
Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Bu kursu bize açtığı için, e, bu fırsatı verdiği için.
Mutluyuz burada. Teşekkür ederim.